Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bedava bir şekilde nasıl Google Play kod alabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Bedava bir şekilde Google Play kod alabiliriz. Ödeme kanıtlı bir site tanıtacağım. Yani yorumlar birçoğunuz yazıyor ki yalandan filan deniyor. Ödeme kanıtlı videonun sonunda ödeme kanıtını size göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olma ve bu tür videonun devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi sakın unutmayınız arkadaşlar. Yakında yirmi beş T L'lerine bir Google Play kod çekilişi düzenleyeceğim arkadaşlar. O yüzden yorumlar katılıyorum yazmayı sakın unutmayınız. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar açıklama kısmında size bir link bırakacağım. Böyle bir link hemen. Bu video yüksek miktarda beğeni gelirse bu tür Google Play kod alma, kod alma videonun devamı gelecek arkadaşlar. Hemen yapıştıralım. Böyle bir link, bu linke basıyorsunuz ve sizi beş saniye bekleme bir yerine atacak. beş saniye be-, bekliyorsunuz, linke git diyorsunuz arkadaşlar. Açılan pencereyi kapatıyorsunuz. Bunu tekrar aynı gerisi geriye geliyorsunuz. Tekrar linke git diyorsunuz arkadaşlar. Burada pencereyi kapat diyor. Bak gördüğünüz gibi direkt size attı. Eğer arkadaşlar sizi direkt siteye atmadıysa, yani başka bir yere attıysa bir geri gelin, sizi direkt siteye atacak arkadaşlar. Buradan bir pencereyi kapat diyelim. Gördüğünüz gibi direkt siteye girdik arkadaşlar. Buradan siz hemen kayıt oluyorsunuz. Buradan kullanıcı adınızı, e-posta adresinizi, şifrenizi, cinsiyetinizi, telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınız hani yorumlara yok e-posta adresi, şifresini yazıyor, yalan söylüyor. Yani böyle bir şey istemez, yani birçoğu yalandan konuşuyor arkadaşlar. E-posta adresinizin şifresini yazmıyorsunuz. Siteye giriş yapmak için bir şifre yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani kafadan bir şifre yazıyorsunuz. Sonrasında siteye giriş yapıyorsunuz. Sitede benim hesabım olduğu için direkt giriş yapacağım arkadaşlar. Hemen bir giriş yapayım. Size böyle yani kayıt olma işlemini gösterdim. Böyle yaparak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Siteye kaydolduğumuz zaman gördüğünüz gibi şu an üç tane görev var arkadaşlar. Yeni benim şu an yaptığım görevleri de size göstereyim ilk önce. Görevlerim kısmından. Gör-, gördüğünüz gibi şu an ben dört tane görev yapmışım arkadaşlar. iki tanesi onay bekleyen görevler, görevler görev arkadaşlar. Bu sitenin güzel yanı ise arkadaşlar günlük aktif olma görevi geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, günlük siteye giriş yaptığınız zaman her gün her gün arkadaşlar aktif olma görevi geliyor. O görev yaptığınız zaman da para kazanabiliyorsunuz. Şimdi nasıl para kazanırız anlatayım arkadaşlar. Nasıl Google Play kodu alabiliriz onu da anlatacağım. Siteye kayıt olduğunuz zaman kayıt oluyorsunuz ve görev yapıp para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Mesela şurada bir tane görev yapalım. Sadece gösterip yapmayacağım tabii ki de. Buradan hemen görev yapmak için arkadaşlar hangi görev istiyorsanız onun üstüne basıyorsunuz bir defa. Bastığınız zaman arkadaşlar görevin yani na, görevde ne yapacağınız burada sizin yazıyor. Şuraya dikkatlice okursanız zaten görevde ne yapacağınız yazıyor arkadaşlar. Buraya dikkatlice okuyorsunuz. Bazen şey, şey geliyor arkadaşlar, mesela şu yorum yaptığına sana şu yorum veriyor arkadaşlar. O, o yorum oraya yapıyor yani siteye gibi mesela oyun indirme görevi ise şu yorum yaz diyor arkadaşlar. O yorum yazıyorsunuz. Mesela beş yıldızlar falan diyor arkadaşlar. Onlar yapıyorsunuz ya da Instagram takip et falan. Onlar yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadaşlar kanıt alıyorsunuz. Yaptığınızda bir S S alıyorsunuz. O S S'i geri siteye geri geliyorsunuz. Dosya seç kısmından o S S'i bulup gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ve site yoğunluğa göre, yani site çok kullanıcı olduğu için arkadaşlar yoğunluğa göre sizin göreviniz geç onaylanıyor iken ona, olay, onaylanıyor arkadaşlar. Bu görevi böyle yapar para kazanıyorsunuz. Şimdi sitenin diğer yanlarına geçelim. Mesela sizin arkadaşlar YouTube sayfanız, Instagram sayfanız var. Bunu geliştirmek istiyorsanız buradan genişletebilirsiniz. Buradan üç çarpı sağ, sağ üstteki üç çarpıya basıyorsunuz. Görev ekleye basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan görevin kategorisini seçiyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi burada Instagram takipçi yorum. Buraları zaten görebilirsiniz. Ama burada YouTube yok. YouTube var arkadaşlar. Gördüğünüz YouTube beğen, izleme, abone. Bunların istediğinizi seçiyorsunuz. Mesela Instagram takipçiye ihtiyacınız var. Bunu da seçiyorsunuz. Başlığını yapacak kişi sayısını, mesela on kişi yapacaksa sizin sitede arkadaşlar, bir dakika. Bu bir yazmıyor. on kişi muhtemelen arkadaşlar on kişi yirmi, yani arkadaşlar kontenjan on kişi olunca yirmi T L gidiyormuş size. Yani siz de kullandığınız, yani sitede kazandığınız para arkadaşlar buraya gönder, yani buraya yapıyorsunuz zaten siteden. Şöyle söyleyeyim, sitede mesela siz on T L'niz var arkadaşlar, buradan hemen gönderiyor, yani on kontenjanı seçiyorsunuz, bakiyenizi göre gönderiyorsunuz ve sizin herkes görevinizi yapıyor ve Instagram sayfanızı genişliyor arkadaşlar. Destek kısmı var. Al sitede ödeme alamadığınız zaman ödeme al alacaksınız zaten, ödeme kanıtlı bir site, misyon olduğu zaman arkadaşlar destek kısmına ulaşabilirsiniz. Kesinlikle direkt sizi şey diyor, yani direkt size ilgileniyor arkadaşlar. Bir de öde, ödeme talep kısmı var arkadaşlar. Bu ayda anlatayım size. Ödeme talep kısmına paranız beş lira olunca paranızı çekiyorsunuz arkadaşlar. Papara, I B A N ve İninal üzerinden. Burada nasıl Google Play kodu alabiliriz hemen anlatayım size. Paranızı İninal'e çekiyorsunuz arkadaşlar. İninal'e çektikten sonra İninal'e giriyorsunuz. Yani paranız birkaç saat içinde İninal hesabınız yatıyor. Oradan Google Play kodu alabilirsiniz arkadaşlar. Hani Google Play kodu almak o kadar basit. Neden şöyle Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir de neden direkt Google Play kod almada böyle videolar çekiyorsun diye sorun olursa arkadaşlar, şu an Google Play kod veren çok az site var arkadaşlar. Çoğunu tanıttığım olduğu, tanıttığım için yeni çıkan bir site olduğu, yeni çıkan bu uygulama ya da site olmadığı için tanıtamıyorum size. Ben de size böyle bir yöntemle tanıtıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Yani çok kolay bir şekilde paranızı ileride çekiyorsunuz. Çektikten sonra Google Play kodu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de referans sistemi var. Bunu da anlatayım, videoyu bitireyim arkadaşlar. Referans sisteminden sonra arkadaşlar site şu gördüğünüz linkler, yani bak kopyaladım arkadaşlar. Şu linki kopyalıyorsunuz. Kopyaladığınız zaman eğer o linki arkadaşınıza YouTube sayfanıza attığınız zaman sizin link ile bir kaydolduğu zaman arkadaşlar sizin referansınız oluyor ve yaptığı görevin yüzde on kar sizin oluyor. Kesinlikle arkadaşınızla ya da sizin, sizin referansla kayıt olan kişide kesinlikle para gitmiyor. Artı olarak yüzde on size geri geliyor arkadaşlar. Mesela bir lira kazandıysa size on kuruş falan geliyor yani.
Buradan referans bakiye yükle kısmı var. Bu bakiye yükle kısmında arkadaşlar şöyle bahsedeyim size. Akbank, Enpara, İş, Türkiye İş Bankası, Papara. Bunun hesaplardan para yüklüyorsunuz bu hesaba. Niye para yüklüyorsunuz? Şöyle anlatayım size arkadaşlar. Dediğim gibi şurada görev, görev yayınla kısmı arkadaşlar. Görev ekle kısmındansa mesela sizin YouTube sayfanızı geliştirmek istiyorsunuz. Para ihtiyacınız yok arkadaşlar. Buradan para yüklüyorsunuz ve YouTube sayfanızı oradan kolay bir şekilde genişletebiliyorsunuz. Sıkça sorulan ve kullanıcı ayarlar kısmı, sıkça sorulan sorular arkadaşlar. Yani anlamadığınız bir kısım olursa buradan bakabilirsiniz. Kullanıcı ayar kısmına girmiyorum benim bilgilerim olduğu için. Bir de duyurular kısmını göstereyim arkadaşlar. Buradan da siz de yani duyurular kısmı admin size paylaştığı şeylere görebilirsiniz. Sitenin Google Play Kod uygulaması var mı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Google üzerinden giriş yapabiliyorsunuz. Açıklama kısmında linki var. Arkadaşlar ödeme kanıtı demiştim. Şu an ekranda sitenin ödeme kanıtını görebilirsiniz. Para çekme limiti beş T L. Yani bunu bir arkadaş aldı arkadaşlar. Ben de ödeme talebiyet kısmına gelmedim. Yakın bir arkadaşım bu sitenin ödeme talebi aldı ve bana önerdi arkadaşlar. O arkadaşın zaten ödeme kanıtını görebilirsiniz. Sitede minimum para çekme limiti beş T L, o yirmi dokuz T L yapıp parasını çekmiş arkadaşlar Papara üzerinde. Eğer siz de kaydolmak istiyorsanız açıklama kısmında uygulamanın linki var. Reklam geçecek yükleyebilirsiniz. Nasıl reklam geçilir diye videoda bahsettiğim videonun bir ikinci dakikalarında orada video alıp reklamda geçebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bu tür videoların devamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi sakın unutmayınız arkadaşlar. Yakında yirmi beş T L'den de Google Play kod çekilişi düzenleyeceğim. Bunda bilgisini vereyim size. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.